Selamünaleyküm kardeş. Şimdi de dedik şu kardeşle biraz şansımızı deneyelim. 600'den başladık. Allah sonumuzu hayır etsin baba. Bak senin oyun ismini kedime verdim. Bize para ver. Geldin mi? Yap oğlum gerekeni. Gerçi ilk oyundan yapacak bir şey yok. İlk oyun verdi mi sıkıntılı kardeş. Abi çok güzel ekran atıyorsun ama parça parça atıyorsun be. Yani biraz şöyle toplatsan para versen. Oo. Devam ki.
Çalışmıyor herhalde ha.
Kötü abi, kötü kötü. Çok kötü. Hop. Girişler 600'den herkese bol şans baba. Şu karda bugün parayı bulacağız kardeş. Hadi gülüm. Abi böyle boş geçersen olmaz ama yapamayız ha. Hadi gülüm. At lan bir tane daha. Ver artı oğlum. Ananı sikeyim. Çok ayıp. Bak çok ayıp, sana cimacı kelimeler kullanmak istemiyorum. Ama sen sikerim. Abi bu nedir ya? 600 veriyoruz, 50 TL veriyor ya. Babacım girişler 1K, herkese bol şans. 12 tane. Güzel. Bak hele ne olacak. Hadi lan dayı. Hop.
Ya zaten ben bir defa bu 12 tane spin verdi mi? Yani daha para kazandığımı hatırlamıyorum ya. Severek oynuyoruz bu oyunu. Ama belamızı sikiyor ya. Hadi gülüm. Müptelanız abi biz senin. Ver abi bize. Ver lan. Diyemedim. Dilim dönmedi abi. Çok ayıp ama ya. Gerçekten çok ayıp. Yani gözyaşlarım pıt, üzülüyorum. Üzüyorsun abi beni. Yani Hüçen bu oyun, bu şu an senin şanına yakışıyor mu ya hiç? He? Gerçekten sana yakışan bir şey mi bu? Vallahi kötü. Devam abi, girişler 1K, herkese bol şans. Parayı bulacağız inşallah. Hadi gülüm. Hadi. Hadi bebeğim. Hop. Hop hop. Lan sen göt müsün hadi ya. Ver abi ver, para ver, para para. Para var mı, para para? Vallahi kötü. Galiba koparıldık. Yok demiş abi bugün. Bugün yok demiş. Girişler 1400, herkese bol şans. Zaten Mustafa da vermezse gidip şu köşede ağlayacağım. Vallahi gel geç mi oynuyoruz? Ben anlamıyorum ki ya. Niye vermiyorsun abi sen bize para? Lan bir artı 10 bak burada bir şeyler yapabilir. Hadi.
Evet. Evet.
Vallahi alem göt olmuş.
O olur.
Bitirdin abi bizi, bitirdin bitirdin. Girişler 1400, herkese bol şans baba.
Evet.
Ver artık. Ne verirsen elinle o gelir seninle.
Tamam. Değiştirip geçtim yollardan.
Aba, şu sahneye bir bakman mı be?
Farklı yollardan. Anladım. Başka bir şey olmuyor. Nasıl ödeyeceğim? Evet.
Vallahi moralim çok bozuk. Gözyaşlarım pıt. Vallahi değilim.
Tamam, hangi
Hadi. Hadi gülüm.
Evet.
Bittik abi, tükendik tükendik.
Tamam. Teşekkürler.
Oğlum ayıp lan sana. Sana o kadar kedimizin adını verdik be. Yani göt müsün götçü müsün anlamadık ki abi. Yeşiller. Sarı kalp inmem lan şuraya boydan boya. Götsün. İnersen adam ne içsin yani. At lan bir arton. Vallahi ayıp. Kötü abi. Bize yanlış yaptın yani şuna. At lan bir tane daha sık at. Ver oğlum artonu. Hadi bak kalbimdeki sızı dinsin. At oğlum bir tane daha. Lan at at orospu. Vallahi sen tam bir götmüşsün ya. Şuna bak hele. Devam abi, giriş 1400, herkese bol şans.
Lan hadi lan. Vallahi ayıp abi, bu nedir ya? Para ver artık ya. Bıktık bıktık, para ver bize, para para. Şuna bak ya. Abi patron çıldırdı ya. Giriş 3000 abi, herkese bol şans. Bütün kasayı bastık. Ver oğlum şanına yakışır bir şekilde. Yap gerekeni bize. Ver oğlum ver ver, bittik bittik, paramız yok abi. İndir lan bir tane daha. Lan bir görek artı onu görek ya. Vallahi sen tam göt bir oyunmuşsun ya. Yani 3000'in karşılığı 60 lira mı amına koyayım? Ananı sikim senin gibi oyunun ya. Seni yapan yazılımcıya ayağım girsin ya. Vallahi seni yapan yazılımcı ayağım girsin. Ben sana daha hiçbir şey demiyorum. Ben sana hiçbir şey demiyorum abi. Kasamız da bitti abi. Bizim kumarımız burada biter. Güvenilir sitelerin linkini yoruma bırakıyorum. Herkese bol şans kardeş. Bize kadar gülmedi, inşallah size güler baba. Dur bak, bir şeyler olacak sanki. Oyundan kopamıyoruz. Son 4 liramız var. Tükendik abi, tükendik. Ha 2 lira.
Bak 2 lira da gelir girerse ben bu oyuna dellenirim yani ha. Bu senaryoları az önce niye yapmadın? Göt lalesi. Babacım herkese bol şans.